Bunun ismi A'dır. B, C, D, E olmaz. Bu bir. Şimdi ne oldu? İki tane ucu neydi? A1, A2. Eğer iki kontaklıysa, her bir kontakta da 3 tane olsa ne olur? 3. Bir 3 daha 6.
6, 8,
2 de uç 8. Ne oldu? 8 tane kontağı var demek. Yani bunun altında 8 tane var. Bunlar bunun farkı neydi? Bir kontak daha fazla. O zaman 3 tane daha girmiyor ama 8 artı 3 8 artı 3 oldu sana 11.
11,
Bak bunda 11 tane var. Bunda kaç tane var? Kalabalık 8. Bunda kaç var? 11.
11.
İster böyle tikine tikine olsun, ister bunun gibi olsun, hiçbir şey fark etmez. Soketi ona göre ne oldu? Bak, bakın şuraya. 11 dedi ki 3 ayaklı, bakın 3 tane. Şekli farklı. Ayakları farklı ama bak 4. 4 daha 8. 3 daha Bitti iş.
11.
Anladın mı paşam? İlk defa duydun değil mi bunları?
Yok, kullanmıyorum.
Anasını. Dedi ki ben hocam o kadar da değil dedi. Peki öyle olsun. Gördüğün gibi A'da A yazıyor değil mi? A1 diyor bak.
Aynen hocam.
Görebiliyor musun?
Aynen.
Bak ne diyor burada?
A2.
A2 diyor. Yani nedir? Bu bobin uçları. Neyin bobin uçları? Bunun bobin uçları. Bak şimdi gelelim buna. Burada resimde diyor değil mi? Bak burada bunu özellikle aldım. Çok güzel bir bobin bu. Bak ne diyor? A1, A2 diyor.
Aynen.
Eğer 3 kontakta olursa, burayı unutmayın. Buraya bakalım biliyor musun? 3 kontaktı olursa, değil mi? 3 tane korkma bak. Bir grup, iki grup, 3 grup değil mi?
Aynen. Hı hı.
3 grup. Buna bak. Bak. Bir grup, iki grup.
2 grup.
Doğru mu? Doğru. Bak. 3 grup olursa. Değil mi? Her zaman için bobin uçları 2 ile 10 olur. Bobin uçları ne oluyormuş?
2 ile 10.
Peki bunda 8 tane yok muydu? 10 olabilir mi artık?
2 ile 7. Olamaz.
Bilmiyorum. O zaman ne olur? 2 ile 7 olur. Anladın mı? 11'den bir eksik 10 değil mi? 8'den bir eksik kaç? 7.
7.
Demek ki iki bobinlere de bakalım. A1, A2. Bak dikkat et yanına şu alttan görebiliyor musun? Bak 2 altta saklanmış.
Şu anda gözüküyor hocam.
7'yi gördün mü?
Hı hı.
Ha. Bak şimdi buna bakalım. Resimde gösteriyor ya. 2, 10. Bak şimdi A1, A2'ye.
A2 10'da.
Evet, bak A2 aynı.
A1'de 2'de.
Gördünüz mü şimdi?
Hı hı.
Al.
Sormak istediğiniz bir şey var mı? Hepsi aynı.
Hocam ben konunun başında lavabodaydım da siz konunun başını kaçırdım.
Tamam. Ne diyelim?
Neydi acaba konumuzun başlığı?
Bütün roleler 2 veya 3 kontak gruplu olur. 3 kontak gruplu olur. Grup niçin diyoruz? Çünkü bir açığı var, bir kapalığı var. 3 kontaklı olur demiyorum bak, dikkat et. 3 kontaklı ifadesi kullanırsam yanlış olur. O zaman ya açar ya kapatır, değil mi? Açtı kapattı olur. Ama grup deyince birini açıyor birini kapatıyor, değil mi? Grup oluyor o zaman. Değil mi? Hani pide, kıymalı pide, peynirli pide gibi yani, değil mi? O yüzden iki kontaklı ifadesi yanlış olur. Çünkü üçü bir araya gelince bir grup oluşturuyor. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi onlar resimde gördüğünüz gibi bunlar da kontak grubunda kodu var. Üç tanesinde demiştik ya 2 10. Şimdi onu tahtada çizelim. Yok, burada anlatacağız. Burada biraz. Bunu da herkes tavsiyem odur, WhatsApp'ına yazsın şunu. Gemide her zaman söylüyorum, kontaktörü bağlamaktan daha zor röleyi bağlamaktır. Bir daha söylüyorum. Kontaktörü bağlamadan röle daha zordur bağlamak. Çünkü röleyi bilmiyor ki adam nasıl bağlayacağını bilsin. Bak. Yazdım. Şimdi 3 grup. Bu dünyada değişmez numarası. Dedik ya elektrik tel lisan tektir. Asla değişmez. Yapalım. Resimde göstereceğim size. Bu bir. Bir grubun demek ki kodu neymiş? 1.
Bir.
Nedir bu? Commuş. Ortak. Evet. Bu kaç? 4. DC. Kaçmış? 4. Burası ne? D, O. Burası kaç? 3. Bak. 1 girdi. 4 normalde kapalı. 3 normalde açık. Niye 1, 4, 3 demiş? Çünkü 2 bobin ucuydu ya. O yüzden kullanamamış onu. Bak 1, 4, 3. Şimdi geldik ikinci kontak grubuna. Bak burada da yazıyor. Bunun resmini çekeceksiniz. Asla unutmayacaksınız bunu. Bak asla diyorum çünkü gemide nelerle karşılaşacaksınız anlatacağım şimdi size. Gemide öyle gidiyor ya, Perşembe Pazarı'ndan, Unkapanı'ndan gidince röle yanında röle alimi yok yani. Bunu da çoğu bilmediği için öğrenin. Muhtemelen siz de bilmiyorsunuz. Şimdi anlatalım. Bu birinci grup. Şimdi geldik ikinci gruba. Çizelim.
Gene girdik. Bak. 6. Gördün mü 6'yı?
Gördüm hocam.
6. 6. Gene ne oldu? Common. Burada bak, değil mi?
Hı hı.
1 common. Şimdi ne oldu? 6 common. Normalde kapalı kaç paşam? 5. Bak gördün mü? NC 5. Bu da N O. Bak. N O kaç? 7. Oldu mu sana ikinci grup? Geldik şimdi üçüncü gruba. 3 kontaklı ya.
Aynen.
Gene girdik. Bak orta common ne?
11.
11. Değil mi? Bak 1, 6, 11 gidiyor.
Aynen.
11. Ne oldu? Gene yazalım. Common. Vallahi bunu iyi, dersi bu iyi dinleyin bak. Öğleden sonra kaçanlar çok şey kaybediyor. Bu yaştan sonra kulağınızı çekecek halim yok. Evet. NC. Kaç diyor paşam NC için? Bak normalde kapalı konu 8 değil mi?
8 ve 9 hocam.
Evet.
8 kapalısı,
Önce bir aynı. Bak çok kaptın işi. Ne oldu?
9 açığı.
Evet. Niye? O kaçmış?
9.
Dikkat ettiğin zaman değil mi? 11, 2 ile 10'du. Değil mi?
Hı hı.
11'de bitti. Bak. 11 tamamladık mı 11'i?
Tamamladık hocam.
3, 6, 9, 2 de bobin ucu 11. Hangi 3 tel yok sıraya göre? 2 ile 10 yok.
2 ve 10 yok aynen.
Değil mi? 2 ile 10 var mı? Yok hocam. Yok. İşte o yüzden bu. Şimdi geldik ikiliye. Değil mi?
Hı hı.
Bunlara değişiyor numara. Bunlara. Şimdi geldik ikiliye. Ulan biz de sanki şey gibi indirdik aşağı. Bak. Tekrar bakalım. A1, A2. Değil mi bak paşa?
Aynen.
A1, A2. Ne dedik? 2 ile yazalım. 2, bu 3 kontaklı.
Hı hı.
Şimdi 2 kontaklı. 2 kontak gruplu. Çizdik. Çizelim resmimizi. Bak ortak uç. Gördün mü? 11.
11.
12, 14.
Aynen.
12 NC 14 NO. Evet. Ötekine bakalım. 21
21.
22-24 hocam.
Aynen öyle. 22 NC. Bu ne oldu? 24 değil mi?
Aynen.
24 NO. Hangi uçlar bobin ucu? 2 ile. Burada yazın buna. Bobin ucu kırmızı kalemle yazalım şunu. 3 kontaktı da değil mi? Bobin.
2 ve 10.
Yani coil. Yani bobin ucu. 2 ile 10. Burada coil, bobin ucu 2 ile 7. Şimdi ne oldu? Demek ki bunu oraya takamazsın, onu da oraya takamazsın.
Onda da o öbürüne takamazsın.
Değil mi? Bak burada hepsinin numaraları da altta yazıyor. 11, 21 değil mi?
Aynen.
A2, A'da 24, A'da 22, 12, 14.
Hı hı.
Hepsi yazıyor. Arzu edenler yakından gelir. Bunu hem önünü çeker, hem ayağını çeker. Bunlar size gemide...
Bu nedir hocam?
Ha şimdi çok önemli bir şey söyledi, onu anlatalım.
O numaralarında karıştıramadım.
Şimdi adam onu niye koymuş? Bu olmasa affedersin sıçtı. Şimdi şöyle düşün, yuvarlak değil mi?
Hı hı.
Dairesi her biri birbirine eşit değil mi?
Evet.
Eşit. Sen herhangi bir şekilde bunu koyma riskini ortadan kaldırıyorsun. Koyarsan bobin yerine gidersin bir yere, Allah selamet versin yakarsın. O yüzden buraya hep ne yapıyor? Erkek.
Hı hı.
Karşısını gördün mü? Dişi. Sen istesen de bunu yanlış takmayasın diye. Çünkü taktın mı bu sefer ceyran yerine bir yere getir, felaket olur.
Hı.
Bak ne oldu? Karşı geldiği zaman karşına bak şimdi.
Hiçbir şekilde
Geçti.
Çok oturdu.
Sen bunu tam zıttına böyle bağlasan bütün kontaklar şaşmaz mı? Bak ama yerine geçmiyor. İşte emniyeti o.
Gayet güzel.
Emniyet. Anladın mı?
Hı hı.
Bunun aynı şekilde emniyeti öyle. Sen ikili aşağıda olduğu zaman zaten bunu üçlü takama ama bunda o risk var.
Hı.
Bunda da o risk var. Yuvarlak olduğu için.
Hı hı.
Ama bunda zaten istesen o risk yok. O yüzden de bunda tırnak mırnak yok. Zaten sen bunu ikili üçlü burada olsa zaten yerine takamazsın. Ama bunda takabilirsin eğer olmazsa. Bunu biliyor muydunuz?
Hayır hocam.
Yok. Şuradaki yumru o işe yarıyor. Yakından bakarsınız buna. Tamam mı? Yumru. Ha?
Ortada
Hı hı.
Kontakların üstünden geçen o şeyler.
Görüyor musun?
Çünkü 360 derece eşit aralıkta. Bu yuvarlak olduğu zaman her pozisyonda takılabilirsin.
Onun soketlerine geçiyor. Orada da onun karşılık numarası var.
Ama şu çıkıntı senin buraya öpüşmezse bak
Mesela ne diyor? 1, 4, 3 ya. Orada 1'in
Hı hı.
bu örneği bak yerine onu engelliyor.
yanında 15 yazıyor. 4'ün yanında 16 yazıyor. Misal 3.
Çünkü o zaman A1 A2 buraya vereceğine atıyorum gitti kontağa verdi, kısa devre yaptı, patlattı çıkıntı.
da 18 yazıyor.
Ama bu ne yapıyor?
Abi atıyorum ben sana.
Engelliyor. Çıkıntıyı gördün mü bak şimdi?
Hangisini çekiyorsunuz? İkisini de abi.
Attım attım. Yerine olduğu zaman bakın yerine geçiyor.
Attın mı? Telegram mı attın? He.
İşte o işe geliyor.
WhatsApp'tan attım.
Bu rölenin içindeki şey mesela.
Bu devre burada bilmiyor.
Tahtaya attım tahtaya.
Hayır.
Şunları da çekeyim ya.
Evet, ben bunu bayağı konuştum. Bayağı da yoruldum.
Aynen.
Böyle şimdi bunu nerede kullanacağız? Bu arkadaşlarla yaptık bu deneyi. Şimdi bunu son olarak anlatayım. Bugünkü dersimiz bitsin. Şimdi ne oluyor? Hocam niye bu kadar üzerinde duruyorsun bunu ya? Şimdi söyleyeyim mi niye duruyor? Diyelim ki doğru akım devresi. Gemilerde en çok oluyor. Alarm devresi. Tamam mı? Alarm devresinde gemide hepsi motorlu şeydir. Motorlu sirendir. Değil mi? Sen gemide çalıştın değil mi?
Yok.
Yani bir tane motor var değil mi? Sen çalıştın gemide. Yani öyle bir şey ki yani öyle gidip de ufak bir klakson çalmıyor. Çünkü makinede zaten 120 desibel gürültü var. Öyle bir ses olacak ki makinenin gürültüsünde rivayet ben de o sesin alarm olduğunu anlayacağım. O zaman çok güçlü bir ses olması lazım. O da nedir? Siren olacak yani motorlu siren.
Hı hı.
Normal bııı diyen bir şey oldu o duyamazsın. 120 desibel. Farklı bir ses, daha yüksek bir ses. O zaman ne oluyor? Gemilerde bir makine kontrol odasında kendi konsol üstünde var. Ama orada motorlu sirene gerek var mı? Sen zaten orası kapalı bölge, sesin olmadığı yer, orada ne yapıyor? Konsol üzerindeki küçük bir tane buzzer koyuyor. Ama neden? Orada zaten ses yok. Kapıyı kapattık ya, ses yok. Ama makine dairesinde güldür güldür ses var. Orada ne koyması lazım? Bip diye koymayacak, motorlu siren koyuyor.
Hı hı.
Ne oldu? Motorlu siren neyle çalışıyor? 24. 24. Bir de doğru akımda amper iki kat fazla. Bak şimdi. Hepsi dedim ya size, gemideki bütün alarmlar 24 volt DC'dir dedim size değil mi?
Evet.
Ha.
Evet.
Dolayısıyla siren de nedir? 24 volt DC. Ha. Bir de orada mı yeter? Bir jeneratör dairesi var. Bir tane de oraya koydun. Etti mi sana ikinci siren? Paralel çalışıyor. Bir de gemi büyük. Tünel mahalli var. Hani atölyelerin olduğu, pompaların olduğu, şaftların olduğu. Ne olacak? Orada adam çalışmayacak mı? İşi var, separatör dairesi var. Nasıl duyacak sesi? Arada kapı var. Duymaz. Demek ki bir tane de orada olacak. Oldu mu sana 3 tane siren? 3 tane siren. Peki alarmı çaldıran ne? Aa, bu kontak. Göstereyim şimdi. Bak şimdi. Bak çok başa gelen bir şey. Ya 44 yıl tecrübelerimi anlatıyorum size. Bak. Ne oldu? Normalde açıya bağlı. Artı burada.
Normalde burada çektiği zaman ne olacak? Buraya geçecek. Yani burası boş. Ne oldu? 3'e ben bağladım artı sireni. Bak artı burada. Anlatayım size nasıl oldu.
Artı o zaman
Bak şimdi. Bak. Sistemi bağlayalım. Bu alarm çaldığı zaman demek bobin çektiği zaman. Değil mi? Sistem bunu tetikliyor, çektiriyor.
Hı hı.
A1 enerji geliyor. Yani bunun A2'si zaten eksiye bağlı. Dedim ya size.
Evet. Sabit.
Ha, A2 eksiye bağlı. A1'i ne yapıyor? Bunun üzerinden tamamlıyor. Bak şimdi. A1'e gelince ne oldu? 2'ye geldi bu iş. 2 dedik ya. Bu zaten eksiye bağlı. Buraya artıyı bağlanmış mı? Artı nereden geliyor? Şuradan. Tamam. Çekti. Ne oldu? Artı geldi o zaman buraya. Değil mi?
Evet.
Ha. Bunun üzerinde ne oldu? O 3 tane siren, onlar da eksisi direkti.
Devre tamam.
Ne oldu? 3 tane siren bunun üzerinde çalışıyor. Peki kardeş, çalıştığı şey ne? Bu içindeki kontaktan geçiyor. Değil mi?
Evet.
Bunun kontağından geçiyor.
O kadar akım alır.
Bu da doğru akım geçiyor.
Erir.
Fazla amper çekiyor. Ne oluyor?
Erir.
Çok kısa zamanda ister istemez kontak eriyor veya aşınıyor. Ne oluyor? Çalışıyor ama sirenler çalmıyor. Çok oluyor ha bu. Böyle bakmayın bana. Çok oluyor bu.
Veya takılı kalıyor.
Siren çalmaması anladım. Niye çalmadığını anladım size. Çünkü bütün yük üzerinden geçiyor. 3 tane motor, kontak. Kontaktör değil ki kontağı büyük olsun. Sonuçta röle yani. Ne oluyor? Sen da işi biliyorsun ya. Ne oldu? Bu benim arıza yaptı. Diyorsun ki tamam ben de çektiğini gördüm. Sirenler çalmıyor. Ne yapıyorsun? Bunu? Peki ya gemide ya yoksa? Ki yok. Gidip de Tuzla'dan muzladan alabiliyor musun paşa? Yok.
Evet.
Ama adam şunu bilmiyor. Arkadaş iki tane daha yedek var. İki tane daha yedek var.
Aynen.
İşte onu bilmiyorsunuz. O zaman ne yapacak? Çok basit. Bu röleyle ağlamana gerek yok. Ne yapacaksın? Burada bir de değil miydi bu abi? Birini nereye taşıyacaksın?
6.
Bak nasıl kaptınız işi. O zaman üçü nereye taşıyacaksın?
7.
7'ye. Üçü 7'ye ne yapacaksın? Ayakta burada. Bakın şimdi ne yapacağız? Değil mi hemşerim?
Yedek kontak gibi.
Aynen öyle. Aha da. Burada o uçları çıkartacağım. Taktığım yerde ne yapacağım? Klemensi oraya takacağım. Al sana röleyi kullan. Bir tane daha yedeği var. Sen bunu bilmiyorsun ki ama. Röleyi taşımayı bilmiyorsun işte.
Hocam yazısı silinse bile ölçü aletiyle yapabiliriz aslında.
Diğeri boştaysa boşta.
Oğlum yok yok silinmez bu. Kabartmalı.
Ha şey tamam.
Bu da kabartmalı. Hayatta silinmez. Hiç merak etme. Hiç söyleme bak. Kabar hiç silinir mi?
Hayır hocam.
Ya
Bu silinse bile ki onu ne güzel yapmış. Ama şu resmi çekin ki bütün bu resim size bir örnek olsun yani. Kontak yapısı 2 3'te ne olur? Nasıl taşınır? Anladınız değil mi şimdi? Adeta bundan sonra sırtınız yere gelmez.
Ne oldu? Röleyi nasıl taşıdığını öğrenecek. Biz tabii bunu nerede yapıyoruz sonra size? Bu arkadaşlara yaptık. Seyir fenerleri lamba kesti alarmı yapıyoruz. Uygulamalı eğitimde var. Listeye bakın göreceksiniz. Ne yaptı değil mi paşam? Yaptı değil mi? Lambayı gevşettik, ne yaptı? Alarm çaldı. Sonra ne yaptı? Sanki o kontak yanmış gibi aynı şekilde ne yaptı? Taşıdık değil mi bunlarla? Nerede yaptık onu? Aa da burada. Seyir fener rölesinde yaptık onu. Röle, kontak nasıl taşınır? Orada çalması bunu yapar. Al sana röle yapma. Bak bugün öğleden sonra gelenler ne kadar kazandı gördün mü?
Öyle hocam.
Biz seriliyorduk hocam.
Ha?
Seriliyorduk kontakları. İçe geçireceğimiz zaman kontakları seriliyordu.
Seviliyor ne demek?
Kontak.